Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere sabun büyüsünü bozmayı öğreteceğim. Sabun büyüsü hayatımızı mahveden ve ölüme kadar götüren bir büyüdür. Bu büyünün bozulması için öncelikle bu kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün ve 20-25 gün içinde sonuç alacaksınızdır. Aynı zamanda bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşabilir. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden herkese Instagram'da Ercüment Hocam kanalında bakımı ücretsiz olarak yapıyoruz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kızıl büyüleri anlatacağım. Kızıl büyüler nedir? Üzerinizdeki olumsuzluk problemleri oluşturan büyülerdir. Bu büyüyü kaldırmak için nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı muska haline getirip evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Ama bunu nasıl kağıt yapıyoruz? Telefonun ekran görüntüsü alıyorsunuz ve printer'dan çıkartıyorsunuz bu yazdığım yazıyı. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazarsanız hepinize ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum kardeşlerim. Bu bakımda ne görüyoruz? Üzerinizde büyü, muska ya da olumsuz bir şey varsa bunları görüyoruz ve ona göre size yol gösteriyorum. Ekran görüntüsünü alın ve dediğim gibi işlemimize başlayalım.